11 Mart 2023, hava sıcaklığı 17 derece. Bugün Kafkas F1 arımıza hem bakım yapacağız hem de kovan aktarımı yapacağım. Bu son çıta stok. Şu şekilde stok.
Bu çıtada da hem stok hem de günlük yavru var. Larva var. Arka tarafında da yine kapalı yavru var. Arı bu çıtada da yavru alanını genişletmiş. Bu şekilde. Burada da aynı şekilde yavru alanını genişletmiş. Yine aynı şekilde burada da yavru alanını genişletmiş arı. Larvalar var.
Arka tarafı da yine aynı şekilde. Günlükler, arılar var. Ve bunda da çıkan yavrular var. Larvalar var. Bu çıtada stok ve polen var. Bal ve polen var. Evet, zaten kovanın ağzı da polen getiren arılarla dolu. Bu kovanı öne koyuyorum. Oradan eski kovanlarına uçuş yapacaktır. Evet.
Bu kovanın içi de şu şekilde polen parçacıkları, petek kırıntıları, nem var. O yüzden bu kovanı değiştirdim. Şimdi ana arıyı kontrol etmedim. Çünkü günlük yumurtayı gördüm. Aynı zamanda da kovan aktarımı hızlı olması gerekiyor. Seri bir şekilde kovanı aktarmak gerekiyor. O yüzden yani ana arıyı çıtaların üzerinde tek tek arama gereği duymadım. Bir dahaki bakımda eğer günlük yumurta yoksa zaten ana arı da yok demektir. Ama günlük yumurta olduğu için ana arıyı kontrol, yani ana arıyı aramakla vakit kaybetmemek lazım. Çünkü etrafta başka arılar da var. Şu an mevsim ilkbahar, aç arı olabilir. Yağmacılık olmaması nedeniyle vakit kaybetmemek gerekiyor. Bu kovanı aktarmamız da bu şekilde. Bu Posof ekotipi Kafkas ana arının F1'i. Geçen sene değil, ondan önceki sene Macahel'den almıştım. Macahel'den aldığım damızlık Posof ekotipinin Kafkas Posof ekotipinin F1'i. Herkese bol kazançlar dilerim. Videomu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim.